Bugün bu değişik telefon kabı oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Kabı değil. Telefon kılıf falan yapıyoruz.
Oy, güzelmiş.
Telefon kılıfı yapma arkadaşlar.
Ben bunda biraz oynadım. Bu yüzden en iyisi yani sprey seçiyorum.
Evet, oynadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi abim ilk önce buradan hangisini seçebilirsin sence?
Bu en iyisi. Normal güzel bir telefon kabımız olsun.
Evet, normal, bu güzelmiş biraz.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı, glue falan. Yani siz İngilizce biliyor musunuz yani glue ne diye anlayabiliyor musunuz?
Ben kısaca söyleyeyim, yapıştırıcı.
Evet, şimdi
Şimdi sprey zamanı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir dahaki telefonu ne yapayım?
kırmızı diyor.
Burada kırmızı istiyorlar.
Orada kırmızı diyor. O zaman
Ben de o zaman Galatasaraylılar için Galatasaraylı bir telefon yapacağım. Ben Galatasaraylı değilim ama sizin için yapıyorum.
biz Fenerbahçeliyiz. Yani
Ve arkadaşlar yorumlara takımınızı yazın.
evet, yorumlara kaç kaç Galatasaraylıyız yazın, tamam mı?
Alın. Aslan sticker olsaydı tam da şuraya yapıştırırdım.
He. Hani sarı kırmızı falan diyor ya.
Evet.
Biz Fenerbahçeliyiz, o yüzden pek tercih etmiyoruz. Siz de kesinlikle kaç kişi Fenerbahçeliyiz yazın yani. Kaç kişi Fenerbahçeli olduğumuzu bilelim.
İşte.
Ay güzel oldu. Bak şuralar şey oldu, dağıldı. Gördün mü?
Bence güzel.
Evet. Uf.
Şimdi sim dökme zamanında.
Ay dondurma gibi. Bence yeşil hiç karıştırma bence.
Şurayı şöyle koyalım.
Yeşil hiç karıştırma.
Çok fazla sticker koymak istemedim. Minibüs diyor.
Minibüs koy.
Ben sizin için ne koyayım?
Ya şu tatlı şey. Hayır hayır, onu koyma. Bu iğrenç bir takım olduğu için biz sevmiyoruz. O yüzden bu hiç tatlı olmadığı için minibüs koy. Biz bu takımı sevmiyoruz. Büyüt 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 büyüt.
What?
<laughs>
Peki şöyle koyalım.
O kadar çok küçük olmadı mı?
Abi. Tamam, bu ara
Minibüs koy ya, minibüs. Yolculuğa falan çok çıksın adam. Ya ama biraz büyüt ya. Ama kameranın içine girecek şimdi.
minibüs takalım.
Ay abi ne oldu böyle işte?
Aa, kap koymak istemiyorum. Bunu koyacağım.
Fırfırlı.
Fır fır. Bunu tam da simli yere koydum.
<laughs>
Excellent dedi.
Fırfırlı bir şey.
Ha bu şey.
Boynu asma. Bence şunu yap bak.
Boyun asma.
Heh, bu.
Bu mu? Yok böyle sarımsı hani.
Olur.
Aslında bunu mu takayım?
Sarımsaklı olsun birazcık. <laughs>
<laughs> Neyse.
Yani birazcık sarımsak oldu. Değil mi?
Tamam.
Sarımsaklı.
Işıltılı.
Işıltılı.
Kabul et.
Ablamız.
Hadi ver şu paramızı da gidelim artık. Gidin artık paramızı ver. Verdi parayı, şimdi göstere göstere gidiyor. Ben o ablaya gıcık oldum. Göstere göstere.
Şimdi bu abimiz için Fenerbahçe.
Iy. Yeşil mavi. Yeşil mavi.
Fenerbahçe.
Yeşil mavi pul dedi abi. Yeşil mavi pul.
Ben Fenerbahçeli yapacağım.
Tamam, yeşil mavi pul dedi. Yeşil ve mavi. Evet arkadaşlar, şimdi abimin oynadığı oyunu ben de girdim.
Mavi pulum yok.
Az önce müthiş bir telefon yapmıştım ben. Hatta keşke size şu an gösterebilseydim. Ama şu an ben video çekmeyeceğim herhalde.
Arkadaşlar Fenerbahçeliler her zaman yoruma bir kalp atsın. Sayımızı bilelim.
Evet, sayımız kaçmış bakalım.
Diğer telefonu Türk bayraklı yapacağım.
Olur vallahi. Allahu Ekber.
Kız şunun sesini, videodayım. Burada uygunsuz kullanımlara izin verilmiyor.
Kameradayız.
4 dakikaları çekiyorum ama tahminim böyle bir 5 dakika veya 10 dakika falan olacak.
Ay, kötü. Şey dedi abim. Yeşil mavi pul dedi. Yeşil.
Benim mavi pulum yok.
O zaman yeşil var dökeydin. Abi biz tatlı olduğumuz için bak.
Hayır. Ayrımcılık. Hepimiz aynıyız.
Hırçılık yapmayın.
Hırçılık yapmayın.
<laughs>
Hırçılık.
Ama öyle iki tane koyma be.
Hırkız.
Bir tane şu kediyi büyüt. O güzel olur öyle. Hayır ya, onu demiyorum. Onu bence yok et. Öyle güzel olmadı. Arkadaşlar sizce güzel oldu mu iki tane? Öyle iki tane.
Bence güzel. Hem Fenerbahçeli hem de şey. Süper. Burada bir tane böyle kart takalım.
Ha hayır like. Şu an ben oyuna girmeye çalışıyorum ama beni reklam tuttu. Sardı beni girme.
Çünkü arkadaşlar bu oyunu şeyle oynamamız lazım. İnternet kapalı. Bunu taktım, renkli renkli, ışıltılı.
İnternet benim kapalı mı? Senin internete bak. Arkadaşlar da bir görsün. Bildirim geldi mi?
Arkadaşlar asla, asla videoyu kesmiyorum. Hiç reklam yok.
Bir bildirim geldi mi?
Yani denemenizi... Oo, simler! Yeni simler açıldı. Mavi, açık mavi, koyu yeşil ve koyu mavi. Oo, ben şöyle çaprazımızı açtım. Hepsinde parası çıktı.
Tamam.
Ne şanssız bir insanmışım.
Ay ben müthiş bir tane yaptım.
Arkadaşlar tam da burada durduruyorum. Diğer videoda belki VIP müşteriler gelir. Diğer videoda yeni telefon yapacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Nereye girdim? Bay bay.